Merhaba beyler, tüccarlar ve yatırımcılar. Analitik topluluk iletişim halinde GURU.Markets. Bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Linkleri bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sevgili izleyici, sizden ciddiyetle, şimdiden büyük beğeninizi vermenizi rica ediyorum. Beğenmeniz kanalın yayılması açısından çok önemlidir. GURU.Markets. Şirketin temel temel göstergelerini analiz edeceğiz. Aurora Innovation Inc., Ticker, AUR. Bu inceleme 9 Ağustos 2024 tarihli bilgiler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Aurora Innovation Inc. alt kategoriye ait. Oto Elektron, değerlendirmeye 33 şirket katılıyor. Bu oldukça temsili bir rakam. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. İstersen durabilirsin. Organizasyonun her parametresini titizlikle değerlendirebilirsiniz. Ticker yapısı ile veri tabanına erişim ücretsiz ve ücretsizdir. Evet arkadaşlar, nihayet başlıyoruz. Şirketin piyasa değeri Aurora Innovation Inc. değeri 5,95 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri 131 milyar dolar. Aurora Innovation Inc., %4,526 paya sahip alt kategorideki küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değerinin 1,28 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategori kapitalizasyonu 43 milyar dolar. Aurora Innovation Inc., %2,942'lik bir pay oluşturuyor. Borsanın işgal edilen hisseleri ile bilanço kapitalizasyonu arasında bir karşılaştırma yaptığımızda şunu göreceğiz. İşgal edilen pay Aurora Innovation Inc., piyasa değeri değerlendirildiğinde alt kategoride %4,526. Defter değeri %2,942'dir. Bu da borsa kapitalizasyonunun payından %35 daha az.
Alt kategoride şirketin pazar payı ve defter değeri değerlendirmesi. Kötü -1 puan. Analiz edilen kuruluşun borç yükümlülükleri 0,089 milyar dolar tutarındadır. Borçların defter kapitalizasyonu şirket sermayesinin %7'sini temsil ediyor. Şirketin mali yükümlülüklerinin düzeyine dayalı derecelendirme, çok iyi 2 puan. Şirketin hisse senedi fiyatı kazanç dengesi 0'dır. Alt kategori ortalaması 21,7'dir ve bu, alt kategori ortalamasından çok daha kötüdür. Şirketin borsa değerinin alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak karına göre değerlendirilmesi. Çok kötü -2 puan. Son 12 aydaki kar -729 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirket için son derece kötü. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekte beklenen karın değerlendirilmesi. Kötü -1 puan. Şirketin fiyat, gelir oranı 0'dır. Alt kategori ortalaması 2,4'tür ve bu, alt kategori ortalamasından önemli ölçüde daha kötüdür. Şirketin piyasa fiyatı gelir göstergesinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi. Kötü -1 puan. Son 12 aydaki gelir 0 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için öngörülen gelir bilinmiyor. Bu şirket için kötü bir durum. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini satış hacimlerinin değerlendirilmesi. Kötü -1 puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, kanala abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ederiz. Sizin için, çünkü ücretsiz, bu projenin geliştirilmesine büyük ölçüde yardımcı olacaksınız. Marj %0, alt kategoride ise ortalama %10,9. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %10,9. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında satış karlılığının değerlendirilmesi, tolere edilebilir -0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %0,632'dir. Bu, piyasa değerinin payından %616 daha azdır.
Ve bu gerçek şirketin mevcut döviz fiyatındaki dengesizliği yansıtıyor. Aurora Innovation Inc., muhtemelen yeniden değerlemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen piyasa sermayesi miktarı ise 3305 bin dolar. Alt kategoride ise 462 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %615,4 oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına düşen şirket sermayesi miktarının tahmini, tolere edilebilir 0 puan. Şirketin her çalışanı için kar miktarı eksi 405 bin dolar. Alt kategori ortalaması, 21,2 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %1808 oldu. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak bireysel çalışan başına kar tahmini, tolere edilebilir eksi 0,5 puan. Kuruluşun her çalışanı için gelir payı 0.000 dolardır. Alt kategoride ise 194 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %100'dür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak her şirket çalışanı için gelir tahmini, tolere edilebilir eksi 0,5 puan. Hisseleri %12,1 oranında açıkta olup alt kategori ortalaması %5,4'tür. Bu kısa pozisyon sıkışma riski göstergesidir. Teknik gösterge RSI 14 şirket için %47 seviyesini gösteriyor Aurora Innovation Inc. Alt kategoride ise bu oran %37 civarındadır. Potansiyel olarak alt kategorinin hisseleri şirketin hisselerinden daha düşük değerlidir Aurora Innovation Inc. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Aurora Innovation Inc. ve alt kategori şirketleri. Son 12 ayda şirketin hisselerinin Aurora Innovation Inc. %9,3 oranında değişiklik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi %42,7. Bu açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor. Final notunu açıklamadan önce size yalvarıyorum. Şirketin hisselerine ilişkin değerlendirmenizi bırakın Aurora Innovation Inc. bu incelemeye yapılan yorumlarda. Yorumlarınız bilgilerin geliştirilmesine katkıda bulunur GURU.Markets. Genel sonuç şu şekilde, 10 puan üzerinden eksi 5,5, alt kategorinin ortalama puanı 0,3 puandır.
Çok geniş anlamda bakarsanız, bir bütün olarak ABD pazarına bakın. Toplamda piyasanın ortalama sonucunun 0,3 puan olduğunu görüyoruz. Şirket için eksi 5,5 puana karşı Aurora Innovation Inc. Hadi sipariş tablosuna bakalım. Kullanımınıza sunuldu, sabitlenmiş yorumda bağlantısı var. Sipariş tablosu kesinlikle bilgi sistemi tarafından önceden alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin hisselerinin değerlemesi esas alınarak Aurora Innovation, Inc. GURU.Markets. Bir anlaşma aç çünkü Aurora Innovation, Inc., alt kategoride en fazla değerlenen şirket. 22 Temmuz 2024'ten öncesini hatırlamak gerekir. Bir sipariş yayınlandı, kayan yazı UST. Bilgi ve Referans Sistemi GURU.Markets. Bu emir üzerine bir karar verildi. Anlaşmayı kapat. Nihai getiri %24,6 oldu. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten gezegendeki en iyi izleyicilersiniz.